Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Demet Özdemir sevgilisi Oğuzhan Koç ile Milas Bodrum Havalimanı'nda görüntülendi. Demet Özdemir basın mensuplarının sürekli ayrıldılar haberi çıkıyor ama siz hemen yalanlıyorsunuz sözlerine sürekli çıkmıyor. Hemen sürekli demeyin. Geçen gün çıktı, o da asılsız ifadelerini kullanarak sitemde bulundu. Oğuzhan Koç ise konuyla ilgili Demet ayrılık haberi çıkmaya yakınken müdahale ediyor sözleriyle sevgilisine katıldı. Demet Özdemir de artık ameliyat etmeyi öğrendim diyerek hakkında asılsız haber yapanlara taş attı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.